Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bugünkü mezarlık çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, Korhan ailesi mezarlıkta çekimde ve tabii ki setten Ferit'in ve Seyran'ın birbirinden özel kareleri paylaşılmakta. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın 34. bölümünü merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.